Sürüm sürüm sürüneceksin.
Bittin sen İrfan. Vay vay. Neler yapmışsınız böyle be Memocan? Teba ben bunu gece izlesem korkarım vallahi ya.
Güzel. O zaman iyi film olacak bu Hamiyet abla. Bakın bakın. Burası çok güzel olmuş. Hakikaten ha.
Ben nasıl çıkmış ama?
Harikasın kardeşim. Hatta sana devamlı film çekelim. Urfalı Zombi Fettah nasıl?
Şahanedir ha.
Ali amca nasıl oldu bu arada? İyi sabah gördüm. Yarın eve getirecekler.
Tamam. Öderek çıkartacağım.
Müfettiş çok iyi çıkmış değil mi? Evet ya. Ya sonra müdür bey kızmasın. Kızarsa da kızsın. Ne yapalım şimdi? Her şey sanat için. Unutma, her şey sanat için. Film bitti öğretmenim. Ben çektim diye demiyorum ama çok güzel oldu.
Ver bakalım.
Sen çektiysen biz de oynadık. Hayret bir şey ya.
Müfettiş Bey'le benim olduğum sahneler yok değil mi içinde?
Kaloriferlerinizi sonuna kadar açtıracağım. Gelmeyin üstüme, gelmeyin.
Olur. İsterseniz hocam var. Kıyamadım onları atmaya.
İyi tamam, sen kıyamadıysan ben kıyarım Mehmetcan, sen üzülme.
Ama öğretmenim sanatta sansür olur mu?
Evet öğretmenim ya, o kadar uğraştık.
Olur Mehmetcan, bal gibi olur. Hele sen bir büyü, daha neler olur. Hadi dışarı, hadi dışarı bakayım. Bunlar da her şeyi kendileri bilirler. Bu okuldan bir film çıkacaksa senaristi de benim, yönetmeni de benim. Bakalım neler karıştırmış Mehmetcan Efendi.
Tüm bu organizasyon çocuklarımıza sinema sevgisini aşılamak için yapıldı. Sinemamızın 100. yılında çektikleri kısa filmlerle sektöre bir anlamda merhaba diyen tüm çocuklar için büyük bir alkış alalım.
Şaka maka yönetmen oldun lan.
Herhalde.
Aslanım benim Memom be.
Nene kurbansıya.
Şimdi en iyi erkek oyuncu ödülünü açıklıyoruz.
Aha kesin bende.
Yok bende.
Oğlum hiç heveslenmeyin, ödül kesin bende.
Ve ödülün sahibi Ercan Yılmaz.
Kesin sike var. Hocam kendine gel.
Çocuk yarışması bu hocam, yapmayın.
Ya hocam ama çok güzel oynamıştım ya.
En iyi kız oyuncu ödülü.
Allah'ım ne olur ben, ne olur ben. Şirin, Şirin.
Şirin, Şirin.
Şirin. Semin Güneş.
Hayret bir şey ya. Boş ver Şirin, seneye alırsın.
Ve son olarak en iyi film ve yönetmen ödülünü açıklıyoruz. En iyi film Zombiler Vadisi. Yönetmeni Mehmet Can Acar.
Yetenekli çıktı namussuz.
Babasının oğlu normaldir.
Şimdi ödülümüzü vermeden önce ödül alan filmimizden görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Hadi.
Bittin sen İrfan.
Bana çekeceksin. Sürüm sürüm sürünecek.
Bu ne böyle? Ay bakamıyorum.
Bakma sen, bakma fena olursun.
Böyle rezalet olmaz ya. Ayıptır, yazıktır.
Nesi var ya? Mis gibi film işte.
Boş ver ağam, sanattan anlamıyorlar.
Şimdi sözü ödüllü yönetmenimize bırakıyoruz.
Hadi hadi.
Neler söyleyeceksin Mehmetcan?
Ben bu ödülü yalnız ve güzel okulum için alıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.